Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte okul çantamı tanıtacağım. Zaten ben de bugün okula gittim. Artık sonbahar geliyor. Kışa yaklaşacağız. Şimdi de başlayalım. Bu benim isim kartım. Ben bugün takmıştım okulda ama çıkarttım. Çünkü çantama takacağım. Yarın da unutmayayım diye. Bir kere unuttuğumuz için çantamda kalsın. Okula gidince üstüme takıyorum bunu. Bakın mikili çantam var. Çok güzel. Arkadaşlar hadi şimdi en küçüğünden başlayalım. Arkadaşlar böyle elim falan temiz olmasa bir tane ıslak mendil yedek. Bir tane de kedili peçete. Bu da küçük bir tane parfüm. Bu da parfümün koyma yeri. Çünkü neden parfüm getiriyorum anlamadınız. Çünkü bari bazılarında tuvaletten gelince, ay lavabodan gelince kötü kokabiliriz yani. O yüzden işte bunu getiriyorum. Koyalım yerine. Ay koyamadık. İyi koyamıyoruz ya. Arkadaşlar şimdi de buraya başlayalım. Burada bir tane benim not defterim var. Bir tane de kalbim var. Bugün arkadaşım verdi bunu bana okulda. Bakın. İşte bir taraftaymış. Şimdi çantamda bir sürü şey olan geliyor. Ay burada suluğum vardı. Nerede o ya? <laughs> Neyse. Arkadaşlar biz okulda böyle oyun hamuru oynuyoruz. Okulda böyle elimizle yoğuruyoruz. Çiçek falan yapıyoruz. Biz burada resim de yapıyoruz. O yüzden çıktı dosyayı koyuyorum. Burada pastel boyalarımız var. Belki boya çizebiliriz. Burada kalemliğim var. Burada da yine bir kurşun kaleme benzeyen bir boyalarım var. Aa, burası açacak silgi falan var. Bakın içine. Şimdi de bakın burada da bir tane kalemlerim var. Boya kalemlerim. Ay, dur kapatamadım arkadaşlar. Bunu buraya koyalım. Burada da dur. Ay, burada da resim defterim var.
Burada da A, B, C, K yazabilirim burada. Çizgi defterim var. Bu neyin ismini unuttum. Ne?
Belge.
Ya? Ha, belge. Bu da böyle bir şeyler öğrenme kitabı. Ay dur, ters. Böyle. Bunun başka bir şey kaldı mı? Yok. Bomboş. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda gelelim.